Herkese merhaba. Bugün birilerine sarılmak istiyorum ve bunun için en uygun oyunun Fall Guys olduğunu fark ettim. O yüzden pistlerde yarışırken aynı zamanda da birileriyle sarılmaya çalışacağım. Umarım <laughs> beni <laughs> kabul edeceklerdir, arkadaşları olarak göreceklerdir. Neyse, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İyi eğlenceler.
Ah, Gate Crash mi oynayacağım? Ha, bu ilk ilk sezondan, ilk en başından kalma bölüm. Biliyorum ben bu bölümü. Ve bu oyundaki bütün <laughs> bölümler gibi nefret ediyorum. <laughs> Herkes kıyafetler, herkes rengarenk giymiş. Ben default ön tanımlı Fall Guy olarak geziyorum. Hadi çabuk. Hayır, evet. Hayır ya, hayır ya. Ya kaybettim. Ne büyük sürpriz. Ne büyük sürpriz. Oo güzel, ben de şekilli bir şey aldım. Artık default karakter değilim. Aha, en baştan başlıyorum. Evet, önde başlayarak umarım bu sefer kalifiye olacağım. Zıplamayın, karakterimi göremiyorum. Geriden gelenler, ha, öndekilere engel olmayın. Oo, ne harikalar yaratıyorum be. Hoppa, harikalar yaratıyorum. Harikalar, harikalar yaratıyorum, evet. Allah, burası böyle olduğuna göre sıkıntılı bir yer derken evet. Ah, yeni checkpoint. Hayır. Neyse, en azından checkpoint'e geldik. Hayır ya. Hayır ya. Ha. Hayır. Evet, evet, evet. Evet. Gel samuray. Samuray. Gel, gel. Durma burada. Durma burada. Başkalarını eğlendirme. Ya <laughs> geçtim. Samuray'da kendimi çekmeye çalışıyordum. Bu yeni bir bölüm. Bunu hiç oynamamıştım. Ne yapacağız şimdi? Gel. Gel. Hayır. Korkuyorum. Sarıl bana. Korkuyorum. Korkuyorum. Sen sarıl bana. Gitmeyin, korkuyorum. Düşeceğim. Hayır, düşeceğim. Noel Baba. No, sen değil. Sen, siz değil. Noel Baba'yı istiyorum ben. Hayır. Noel Baba nerede? <laughs> Korkuyorum, düşeceğim. Aha. Bu da default karakteri. Merhaba. Gel sana sarılayım. Aa, hayır. <laughs> Aşağı attım. Hayır. Bunu sevmiştim. Gel. Gel sana sarılmak istiyorum. Yaşasın. Flawless victory. Büyük günah işleyerek bu bölümü geçtim. Birini hiç istemeden de olsa aşağı attım. Hayır, buzlu yerler hiç hayra alamet değil. Kesin sürekli kayıp düşeceğim aşağı. Niye sadece ben varım? Diğerleri nerede? Ha?
Hayır. Ne oluyor? Aa. Aa, Noel Baba. Noel Baba hayır, geri atma beni. Ya onu ileri attın, beni niye geri atıyorsun? İleri at beni. Ya. Gel buraya. Hayır. Sarıl bana. Beni de çek yukarı. Beni de çek yukarı. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır, aşağı atma. Yukarı kaldır beni. Evet, evet. Harika. Gidemedim. Yine kaybettim. Evet, az önce Noel Baba'ya sarılamadığım için yeni Noel Baba ben oldum. Önden gidin. Kır bakayım. Evet. Kapıları kırın beyler, kapıları kırın. Hayır, beni niye atıyorsunuz dışarı? Hayır. Köpek balığı sen hızlısın, beni de götürsene. Köpek balığı. Bu arada ben en sondayım. <laughs> Herkes sıkıştı araya. Hayır, hayır. Tamam, ben başka takımla gireceğim. Şu anda sarılmaya ihtiyacım var. Evet, az önce oynarken başarısız olduğum pist. Ama bu sefer yanımda takımım var. Takımda üç kişi daha var. Hadi gidelim. Hadi takımım. Ortadaki kapı, ortadaki kapı, ortadaki kapı. Evet. Hadi başaracağız. Birlikte başardık. Evet. Yarıştan baştan önce bir takım kucaklaşması. Hadi takım kucaklaşması. Hayır ya. Hayır, hayır. Beni terk etmeyin. <laughs> Hayır, herkes beni geriye attı. Takım, ekip. Nerede takım çalışması? Gel, gel, gel. Takım kucakla. Ya, yetişemiyorum. Takım. Beni terk etmeyin. Ey, takım bitirdi, benim sadece ben kaldım. Ya ne yaptım ben? Benim yüzümden kaybettik, evet. O zaman grup oyunundan da çıkıyorum. Başkalarını üzmek istemiyorum. Belki de bu yüzden hiç arkadaşım olmuyor. Hep birileriyle birlikte vakit geçirmek istesem herkesi kendine uzaklaştırıyorum. Yine başıma geldi böyle bir şey. O yüzden ben son bir kez tek başıma oynamak istiyorum. Kendimi bu şekilde kanıtlamak istiyorum. Ve eminim ki başka oyuncular bana sarılıp, yani daha doğrusu benim zorla sarılmamı kabul edip <laughs> benim moralimi yükselteceklerdir. Acaba kime sarılsam? Hanginiz benimle arkadaş olmak ister? Sen sarı, sarı, gel, gel sarı.
Ah eyvah eyvah. Hayır. Sarı sarı. Sarı nerede? Sarı orada. Ben şu anda oyun oynamıyorum. Ben sarıya kucaklaşmaya çalışıyorum ve düştüm. Hayır, sarı çok uzaklaştın benden. Yoksa başaracak mıyım? Yoksa başaracak mıyım? Sarı nerede? Sarı gitti mi? Benimle kucaklaşmak isteyen var mı? Sarı neredesin? Ah, sarı geliyor. Sarı sarı bu tarafa, sarı bu tarafa, sarı bu tarafa. Hayır sarı oraya gitme. Sarı yürü. Neyse gel sen de kucaklaşayım gel. Merhaba. Disko topu. Gel sarılalım. Gel. Gel sen de sarılayım. Bana sarılacak birileri lazım. Sarılmak istiyorum birilerine gel. Hayır. Hayır Şirek. Şirek'in peşinden ben de girdim ya. Hayır sarı nerede? Sarı hangisi bunların? Takım mı? Hayır ama ben sarıyı göremezsem ben ne yapacağım? Sarılalım gel. Gel. Hehehe. Gel. Yoksa sarı sen misin? İtme beni lütfen. Gel. <laughs> Bütün sarılara sarılmalıyım. <laughs> Gel. Sarı. Sana sarılan olmamış herhalde. Duman ötmüyor senden. Sarı. Gel. Hayır ya yine başarısız olduk. En azından bir sürü sarıya sarıldım. <laughs> Hehehe. O zaman en azından bu kadar <laughs> sarılma yeter. Yine arkadaş edinemedim. Yine kimseyi bulamadım. O zaman bu kadar oyun yeter. En azından sarılmama karşılık veren, beni <laughs> sevdiğini belirten birini buldum. Bu bile benim için <laughs> yeterli. Şimdi görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atın ve kanalımı takip edin lütfen. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.